Doğan Kitap sunar. bin dokuz yüz seksen dört. Yazan George Orwell. Seslendiren Şerif Erol. birinci Bölüm. bir. Berrak ve soğuk bir Nisan günü, saatler on üç çift sıfırı vuruyordu. Pis rüzgara karşı çenesini göğsüne bastırmış Winston Smith, Zafer Konakları'nın cam kapısından hızla süzüldüyse de peşinden bir toz toprak dalgasının içeri doluşmasına engel olamadı. Koridor haşlanmış lahana ve paçavradan paspas kokuyordu. Bir ucuna iç mekana asılmayacak kadar büyük renkli bir afişi raptiye ile tutturmuşlardı. Afişte devasa, bir metreden geniş bir insan yüzü vardı sadece. kırk beş yaşlarında, pos bıyıklı, sert hatlarıyla yakışıklıca bir adam. Winston merdivene yöneldi. Asansöre bakmak lüzumsuzdu. Normal zamanda bile pek çalıştığı olmazdı. Şimdi ise gündüz saatlerinde elektrik kesintisi vardı. Nefret haftasına hazırlık olarak başlatılan tasarruf seferberliği kapsamında. Dairesi yedinci katta olan otuz dokuz yaşında, sağ bileğinin az üstü varis yaralı Winston, merdivenleri ağır ağır dinlene dinlene çıktı. Asansör boşluğunun karşısındaki her sahanlıkta aynı dev yüz duvardan bakıyordu. İnsana gözleriyle takip ediyormuş hissi veren, üzerinde fazlaca uğraşılmış resimlerdendi. Altındaysa "Büyük biraderin gözü üstünüzde" yazmaktaydı. Daireye girdiğinde nameli bir sesin pik demiri üretimiyle ilgili bir takım rakamlar okuduğunu işitti. Sağdaki duvara gömülü, geniş enli, feri gitmiş aynaya benzeyen metal bir levhadan geliyordu ses. Winston bir düğmeyi çevirince ses biraz azaldı ama sözcükler hala seçilebiliyordu. Cihazı, adına telebakar diyorlardı, karartmak mümkündü ama tümüyle kapatmanın yolu yoktu. Pencereye geçti. Ufak tefek cılız bir tipti. Kalıpsızlığını partinin üniforması olan mavi iş tulum iyice açığa çıkarıyordu. Saçları sapsarı, yüzü kendinden aldı. Teni sert sabun, kör jilet, yeni bitmiş kış soğuğundan kayış gibiydi. Kapalı pencerenin ardından baktığı halde soğuk görünüyordu dışarısı. Sokakta minik girdaplara kapılmış tozlar ve kağıt kırpıkları yükseliyordu. Güneşin parlaklığına ve gökyüzünün cam maviliğine rağmen hiçbir şeyin rengi yoktu sanki. Dört bir yana sıvanmış afişler hariç. Siyah bıyıklı suratın bakışları her yerdeydi. Tam karşıdaki apartmanın cephesinde asılıydı bir tane. Büyük biraderin gözü üstünüzde yazıyordu altında. Kara gözlerse Winston'ın gözünün ta içine bakıyordu. Daha aşağıdaysa bir başka poster vardı. Yırtılmış ucu rüzgarda çırpındıkça Inksos bileşik sözcüğü bir görünüp bir kayboluyordu. Uzaklarda bir helikopter çatıların
Sample complete. Ready to continue?